Selamlar. Yaz stajımdaki bir projem, backend Spring Boot ile yaptığım bir backend projesine ödeme sistemi eklemek istedim. Bunun için araştırdığım zaman ilk başta Stripe var, sonra PayPal var. PayPal zaten Türkiye'de biraz problemli. Hesap açmak vesaire yasaklı. Stripe'a geldiğimiz zaman Stripe'ın çok avantajı var. Entegre etmesi kolay. Çeşitli ödeme yöntemlerini destekliyor. Burada kredi kartı, debit kartlar ve prepaid kartlar kullanabiliriz. Normalde biz kendimiz oluşturmaya çalışsak bunları ayrı ayrı oluşturmamız gerekiyor sanırım. Ve ayrı ayrı güvenlik işleriyle uğraşmamız gerekiyor. Raporlama vesaire onlar da ekstra işler. Stripe çok avantajlı. <laughs> Bu kendi sitesi. Bizim için olan bölüme gittiğimiz zaman burada dokümantasyonu var. Yani nasıl kurulum yapacaksınız, burada dosyaları veriyor zaten. Örneğin ben Java ve HTML seçersem kullanmam gereken dosyalar, işte şurada custom payment oluşturursam, tarayıcıda problem var galiba, tam çıkmıyor mu? Yani dosyaları, kullanmam gereken kodları gösteriyor. Öte yandan ben sadece backend projesi yapıyorum şu an. Frontend için ayrı bir şey yapacağım. O yüzden kapatıyorum. Stripe'ın dokümantasyonu güzel. Kullanabilmemiz için, yani bir ödeme oluşması için ilk önce bir token oluşması gerekiyor. Şöyle oluyor. Kart bilgilerinden bir token oluşuyor. Daha sonra o token üzerinden bir ödeme yapılabiliyor. Burada token objesinden bahsediyor. Örneğin bir tane post metoduna bakalım. Şimdi kod kısmında şunları yazmamız gerekiyor. Ayrıca bir Stripe API key'imizin olması gerekiyor. Bu hesap açmamız gerekiyor bunun için. Hesap açtığımız zaman bir key'imiz oluyor. Hatta iki key'imiz oluyor. Daha sonra şu token create bu API'ye, yani Stripe'a Şuradaki parametreleri post ediyor. Dolayısıyla bu parametreleri almamız gerekiyor. Kart numarası, tarihi, CVC kodu. Bu kadar. Daha sonra bundan yeni bir hashmap oluşturuyoruz. Cards ve şuradaki hashmap'i yapıştırıyoruz. Daha sonra token create'de onu post ediyor Stripe tarafına. Daha sonra bize bir token dönüyor. Şurada ID'yi kullanacağız. Token ID'sini. Response ID'sini. Yani dolayısıyla token'ın ID'si burada token olarak oluşuyor. Biz bu ID'yi kullanacağız. Bu da Charges'ta oluyor. Charge ödeme yaparken charge gönderiyoruz. Onun post metodu da burada. Yine aynı şekilde burada istediği parametreler amount, currency, kaynak, işte burada demin gösterdiğim token'ın ID'si, yani dönen o token olarak oluşturduğumuz nesnenin ID'sini yapıştırmamız gerekiyor. Buraya da bir açıklama, description diye. Bu da create ederken yine Stripe tarafına post gönderiyor bu parametrelerle. Burası da Stripe'ın developerlar için oluşturduğu kısım. Şu an test modunda kullanıyorum. Gerçek veriler değil. Yapılan ödemeler de gerçek değil. Neyse. Bir ödeme olduğu zaman şurada payments'ta gözükecek. Daha sonra ama geri şurada developer'a geri döneyim. Buraya da gelen giden istekler, yani gelen istekler ve dönen cevapları görebiliyoruz. Mesela böyle bir cevap dönmüş. İsteğinde şuymuş. Yani burada request post body, response body gözüküyor. Örneğin şurada hatalar almıştım. Çünkü API key ile ilgili bir problem yaşamıştım. API key'inizi de nereden görüyorduk?
Şurada. Buraları blur atmam gerekiyor. Publishable key ve secret key var. İzlediğim videolarda sadece secret key üzerinden işlem yapılıyordu. Yani token alırken de charge yaparken de sadece secret key üzerinden işlem yapıyordu. Ama ben bunu denediğim zaman secret key'de token almaya çalıştığım zaman bir hata aldım. Güvenli olmadığına dair vesaire. Test modunun güvenli olmadığına dair bir hata aldım. Test modundaki secret key sanırım biraz değişmiş olabilir eski videolar çünkü. Daha sonra token'ı bununla aldım. Charge'ı da bununla yapmaya çalıştığım zaman yine bir hata oldu. Bir dakika, <laughs> tam tersi de olabilir. Tamam. Token'ı publishable key ile aldım. Secret key ile hata alıyordum. Publishable key ile charge gönderdiğim zaman onda da hata aldım. Çözüm olarak da şimdi token alırken publishable key kullanıyorum. Ama charge yaparken de secret key kullanıyorum. O zaman biraz kod kısmına da bakalım. Burada normal bir controller kurdum. Şurada Stripe, bunu silsek de olur neyse. Şurada bu charge metodu, yani ödemeleri yapan kısım, token'ı buraya gönderiyoruz. Kart bilgilerini de buraya gönderiyoruz. Bundan önce tabii. Token'ı buradan alıyoruz. Şimdi ilk baş dönen değil, hani gönderdiğimiz DTO'ya bakayım. Kart numarası, işte bitiş tarihi, CVC. Buraya referansa geri döneyim. Sadece bizden istediklerini yerleştirdim. Ekstra şeyler de yerleştirilebilir tabii. Yani duruma gerekli bir durum olursa yapılabilir. Daha sonra controller'a geri dönelim. Yani bu bilgileri alıyorum kullanıcıdan. Kart bilgileri. Daha sonra bu metot çalışıyor. Bu metot ben burada Stripe'ın API key'ini publishable key'ime eşitliyorum. İlk önce bunu yapıyorum. Daha sonra istediği parametreleri oluşturuyorum. Aynı şurada gösterdiği gibi. Daha sonra burada token'ı create ederek, yani bu create fonksiyonu Stripe tarafına post ediyor.
Şurada sanırım post ediyor. Daha sonra yani burada post ettim. Dönecek veri için normalde sadece ID'yi alıyoruz. Yani ben ID'yi aldım sadece. Şurada get ID ile dönüş olarak belirlediğim DTO'da bu yapıda sadece içinde bir string var. Token'ın ID'sini gönderecek bu da. Kullanıcı token'a sahip olduktan sonra da, yani veya şöyle diyeyim, kart bilgileri kontrol edildikten sonra, o token oluştuktan sonra artık şu metot çalışacak. Bu metot ne istiyor? Miktar, para birimi, o token'ı istiyor. Bir de açıklama istiyor. Eğer burada nerede? Yani şuradaki parametrelerle ilgili detaylar da burada yazıyor. Örneğin minimum fiyat, bir ürünün minimum fiyatı 0.5 dolar olmalı. Ve şöyle bir şey, yani normal bir girdiysek burada nasıl bir şey var? <laughs> Nasıl anlatacağım bilemedim. Örneğin biz 100 girdiysek onu 100 cent olarak algılıyor. Hiç sırası değildi. Tamam. Yani biz normal 1 lira gireceksek sonra 2 sıfır eklemek için yüzle çarpmamız gerekiyor. Kısaca böyle bahsedeyim. Tamam. Burada charge'ı oluşturuyoruz. Request body'de charge'ı oluşturuyoruz. Daha sonra charge payment burası çalışıyor. Burada tekrar API key'imi secret key mi yapıyorum? Bakayım. Buradaki publish key'de. Buradaki secret key. Tamam. Secret key yapıyorum. Daha sonra istediği parametreleri oluşturuyorum.
Ve gönderiyor. Bu kadar aslında. Şöyle biraz daha yavaş göstereyim. Postman'dan böyle bir yapı kullanmam gerekiyor zaten. Swagger UI'dan bakalım. Aynen bu şekilde bir yapı kullanmam gerekiyor. Token oluştururken şöyle. Örnek kart içinde onun için de veriler vardı. Burada mesela Visa kredi kartı, Visa'nın debit kartı. Şurada prepaid kart var. Bunu deneyelim mesela. Ne olacak bilmiyorum. Ya da debit kartı deneyelim. Burada tarihi de kontrol ediyor bu arada. Şimdi 23'teyiz. 22 ya da 23 yapayım ama ay geçmiş olsun. Hata aldık. Hata zaten burada gözüküyordur. Expiration month ile ilgili bir hata olduğu yazıyor. Fazla uzatmadan token'ımız oluşuyor. Kart bilgilerini gönderdim sadece. Ekstra şeyler eklenebilir. Dönen cevap değişebilir. Ama bu token bana lazım. Daha sonra payment token'a ben token'ı yerleştiriyorum. Güncel para birimine TR'ye, yani Türk lirası, uluslararası standart o. Ben buraya 5 lira gönderebilir miyim? Gönderemiyorum. Bunun sebebi de minimum 50 cent kabul etmesi. Ve 0.18, 5 liramız 0.18 cent ediyormuş şu an. Yani 2.5'la çarpsak kabul olur.
Burada da işlem tamamlandı. Başarılı olduğu için de bizim yani dönüş olarak belirttiğim DTO döndü. Bu da değişebilirdi. Şu an böyle bir DTO döndürmüşüm. Daha sonra şurada ödemelerde bu gözüküyor. Şu an oluşturduğum sunucunun saati PM'miş. 5.57, tamam, bizimkiyle. Benim saatim geride biraz. Şuraları blurlamam gerekiyor. Burada publishable key'inizi ve secret key'inizi görebilirsiniz. Loglardan da gönderdiğiniz isteklere ve dönen cevaplara görebilirsiniz. Mesela response body'm buyken bana bu dönmüş. Burada pek çok değer var. Mesela şurada hata almışız. Daha öncesinde denerken bir hata olmuştu, o yüzden. Secret key ile ilgili. Secret key'e publishable key koymuşum. Mesela burada da tam tersini yapmıştım. Bu kadar. Yani hiç bilmeyen birine faydalı olacağını düşünüyorum. Öte yandan detaylarına hakim değilim. Yeni öğreniyorum.